Hello. Thank you, Svetlana. Thank you, Svetlana. Hello Tülay. İyi, yürüyüşten döndüm. 15. gün yürüyüş challenge. Şimdi bir çay keyfi. Sesimi duyuyor musunuz? Hello Jeran. Dünden beri hava serinledi. Thank you Jeran. Thank you Tülay. Arkadaşlar size tarot açacaktım ama burada şarjım bitmişti. Yürürken burada şarj ettim ama %19, çok fazla şarj yok, o yüzden tarot açamıyorum şu an. Nasılsınız, yürüdünüz mü onu bir sorayım dedim.
Yürüyebilen var mı bugün? Bugün temizlik vardı. Ondan sonra biraz böyle yorgun hissetmeme rağmen dedim çık çık çık. Çıktım yürüdüm yine. Hatta oradan video açtım yürürken ama kimse gelmedi doğru dürüst. Troller sızmaya başladı. Ben de kapattım. Yürüyüşe devam ettim. Lan. Kedici yakladı. Oh, sağ ol canım. Liebe Grüße Yasemin. Aha, yürüyor musunuz Ceren? Bravo, sayende biz de yürüyoruz diyor. Süper. Aferin İskoçyalılar. Seviyorum sizi İskoçyalılar. Ben de yürüyüşten sonra geldim buraya. Salata yedim. Yeşil yeşil salata yedim. Şimdi çayımı içiyorum. Hava esti, serinledi hava ya. Dün tişörtle akşam yürüyüşü yapmıştım ya. Sırtım tutulmuş resmen gündüz. Ama bakıcı açıldı. Ay. İstanbul'da mı serin? Aha, Antalya'da üşüdük diyor deniz kenarında. Wow. Ne oluyor ya? Hava yeniden soğudu. İlginç. Bakayım şarj ne kadar? %11. Acaba baksam mı 2-3 kart?
Aklındaki kişi şu an ne yapıyor? Onu sorun. Aklındaki kişi şu an ne yapıyor? Kılıç Prensi bir şeyleri çözümlemeye çalışıyor. Biraz hazır asker gibi böyle gardını almış, biraz soğuk havalarda bir tartışmaya açık bir konumda olabilir aklındaki kişi. Dokunsam bir şeyi tartışacak olabilir. Haber almış olabilir. Evet, biraz böyle öfkeli olabilir. Bir şeyleri çözümlemeye çalıştığı bir süreçte. Birileri stalkluyor olabilir. Belki seni de stalkluyor olabilir. Evet, biraz böyle casus enerjisi var burada. Bir şeyleri araştırıyor gibi. Kendi kendine. Bir bilgi toplamaya çalışıyor sanki. Nupea hoş geldin. Evet. Başka? Ana, kılıç onlusu. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi şu an Allah ne diyeyim ki, ya bir ilişkisi bitmiş bunun ya da duygularını bastırıyor böyle, bütün mantığını kullanmaya çalıştığı gün diyebiliriz. Soğuk, biraz böyle depresyonik bir hava içinde olabilir aklındaki kişi. Evet, bir şey canını acıtmış gibi bunun. Birileriyle ilişkisini koparmış olabilir. Bu da onun canını acıtmış olabilir. Duygularını bastırmaya çalışıyor. Ama canı acıyor gibi. Evet. Kupa dörtlüsü. Aklındaki kişinin içi geçmiş resmen. Küsmüş, gücenmiş, bir şeyler arılmış gibi. Köşesinde oturup küstüm oynamıyorum yapıyor. Çağlacığım hoş geldin. Evet, küstüm oynamıyorum diyor. İçine hiçbir şey açmıyor. Şükretmesi gereken bir şeyler var ama açmıyor. Onu hiçbir şey açmıyor, kesmiyor gibi yani. Evet. Belki de yanı başında bir fırsat var ama böyle onu göresi gelmiyor. Evet, yani sıkkın sıkkın ağır bir sıkıntısı var gibi. Somurtmuş oturuyor.
Başka yapıyor? Kılıç ikilisi. Çok fazla kılıç gelmeye başladı. Yani bu kişi soğuk ama aynı zamanda böyle bir şeyleri hep zihin çalıştırıyor. Kafasıyla çözmeye çalıştığı bir dönemde. İkilemlerde kalmış. Şüpheleri var bazı konulara. Evet. Bir blokajı var gibi aklındaki kişinin. Hayır, özel soru soramıyoruz. Zaten şarj az. Açmayacaktım ama hadi dedim %11 belki olabilir. Evet. Peki seninle ilgili ne düşünüyor? Onu sorayım hemen şarj bitmeden. Evet, seninle ilgili ne düşünüyor? Değnek altılısı. Seninle ilgili bir zafer düşünüyor bu. Belki de hani ilişkide bir sıkıntı yaşadıysanız bunun üstesinden gelmek istiyor. Başarmak istiyor bir şeyleri sanki. Aslında seninle ilgili olumlu düşünüyor diyebiliriz. Sağ ol Divine Femme. Nupelda'cığım sağ ol desteğin için canım. Nuraneciğim aslında yeni başladık gibi ama yani şarj çok az. Hani açmayacaktım, açmak durumunda kaldım. Hadi açtım, içim el vermedi. Evet, değnek sekizlisi irtibat kurmak istiyor, iletişim kurmak istiyor. Çok yakın zamanda arayabilir. Bazılarınızı aramış olabilir. Aşk okları sana doğru geliyor gibi burada. Yani bak oturup bekliyor, sana doğru giden aşk okları var. Bir hali var, dürtülmüş yani. Belki de sıkıntısını unutmak için seni düşünüyor. Senle iletişim kurmak istiyor olabilir. X, Y, Z, Q zayıflıyorsun Sedef, çok belli diyor. Gerçekten mi kız? Aa, moral geldi valla. Vallahi biraz göbek inmeye başladı benim. Ama hiç aksatmadık bak, 2 haftadır yürüyüşü hiç aksat. En azından ben aksatmadım. Benimle birlikte aksatmayan arkadaşlara hakikaten öpücükler yolluyor ve tebrik ediyorum. İskoçyalılar. Ay. Ay ayağım uyuşuyor benim bu sandalye yorunca ya. Evet, başka ne düşünüyor seninle ilgili? Seviyor mu?
Sabah aç karnına filtre kahve de iyi geliyor demiş. Evet, onu da uygulayayım. Nescafe içiyordum ama erkek kardeşim diyor ki Nescafe içme diyor bana. Filtre kahve iç diyor. Filtre kahve makinem var ama filtre kahve içmeye üşeniyorum. O derece yani. Ama öyle yapayım bari bundan sonra. Bir de filtre kahve çok hafif geliyor bana. Ben biraz darkçıyım, dark kahveciyim yani. Yani yoğun kahve tadı seviyorum. E işte Fatma, işte filtre kahve içeceğiz artık. Ne yapalım yani? Sağlıklısı oymuş. Yoğurt yemezdim, yoğurt oldum artık. Evet. Ama yoğurdun süzme yoğurt seviyorum ben. O daha lezzetli. Farkı göreceksin diyor Ceren. Tamam öyle yapacağım Ceren'cim. Sağ ol hatırlattığın için. Yarından itibaren hatta eve gidince başlayayım filtre kahve, alıştırayım kendimi. Oo arkadaşlar bak, kendi hayatın, aklında kendi hayatında böyle bir Bezgin Bekir gibi iken senle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor dediğimizde sana karşı hareketli iç dünyası. Öyle çıktı vallahi. Demin anlattım. Videoyu başa sarın isterseniz. Burada da şimdi 20. mahkeme kartı çıktı. Bu da çok fazla sık çıkmaya başladı son zamanlar. Yani eğer evliysen herhalde bu kişiyle senin bir boşanma sürecin olabilir. Ama bu kişi hani canı acıyor olabilir bu süreçte. Belki de istemeden boşanıyor ya da belki de boşanmak istemiyor. Bekar eğer bu kişi gerçek aşka uyanmaya başlamış. Seni başka gözlerle görmeye başlayıp anlamaya başlamış olabilir. İkinci bir şans isteyebilir. İkinci bir şans isteyebilir çünkü bir yeniden bir doğuş, diriliş var burada. Tamam Güldencim yahu. İçmeyeceğim Nescafe bundan sonra. Tamam, okey. Şey içeceğim işte. Barista Starbucks'ım var bir tane. Aslında Jacobs'un var. Böyle bende 4-5 paket Jacobs, Starbucks. <laughs> İşte barista falan yazıyor. Evet yani hani şey için. Ne deniyor ona? Şey kahve, filtre kahve. Bunları kullanayım artık.
Aklımda kimse yok ama seni izlemesi çok güzel, dinlemesi çok güzel diyor Canancığım. Sağ ol canım. Evet, aklındaki kişi başka ne düşünüyor seninle ilgili? Ne hissediyor? İkimiz de çıkamayacağımız kuyulardayız dedi bana diyor. Y, Z, Q. Güle güle dedim, canın sağ olsun dedim diyor. Oy. Yani böyle dramatik dramatik, böyle bir hani arabesk duygular, ne bileyim. Böyle bir, ne derler ona? Yok çıkamayacağımız kuyulardayız falan filan. Kurban zihniyeti gibi, kurban edebiyatı gibi. Yani kendiyle sorunu var bu kişinin ki. Hiç vakit kaybetme bence. Evet, Kılıç Kralı. Aklındaki kişi grubu olabilir. İkizler, terazi ya da kova. Başka bir burç olabilir ama şu an yani sana karşı biraz soğuk, biraz mesafeli görünüyor. Aslında bir şeyleri çözmek istiyor. Bir karar veriyor. Okey. Çok sıra dışı bir insansın, seni seviyorum demiş Ağla Akın. Ben de sana. Teşekkür ederim. Ay fırlayarak geldi. Ne hissediyor seninle ilgili? Oo arkadaşlar. Vallahi Aziz kartı geldi. Azizim benim diyor. Erkekseniz eğer. Kız, kadınsanız azizem benim diyor. Evet, aklındaki kişi ciddi düşün. Yani ya bu kişiyle evlisin ya evlilik diyor. Bir evlilik niyeti çıkmış. Bu ciddi ciddi düşünmeye başlamış yani. Ciddi başlamış. Evet. İnanç ve güveni sorguluyor olabilir. Derin bir sorgulama içinde. Yani bir süre sonra hani sana açılabilir ciddi ciddi gibi geldi bana. Evet, Fatma Sık gitti, nişanlanacakmış diyor. Ay uğur ola de, uğur ola de. Senin aklındaki kişi değil demek ki bu. Şu anda kartların söylediği. Evet, sesleniyoruz, unutmayın.